Sevgili öğrencilerim merhaba. Sayfa 79 uygulama 1.13'ü öğrencilerimiz çizdi ve geri dönüt vereceğiz. Bakıyoruz. Dar açının açıortayını bulunuz. Burada açıortay kalın olması gerekiyor. Onun dışında kalan bütün yaylar ince olması gerekiyordu. Öğrencimiz kurala uymuş. Temel dar açının açıortayını bulma kuralına uymuş ama çizerken ince kalınlık gibi durumlara riayet etmemiş. Keza yan taraftaki uygulamamıza da bakacak olursak burada da aynı hatayı görüyoruz. Diğer bir hemen yandaki uygulama, dar açının kollarını R15 mm yarıçaplı bir yay ile birleştiriniz. Burada da yardımcı çizgiler ince olması gerekiyordu ve bu M noktasından da dikmeleri indirerek C ve B noktalarını bularak yapmamız gerekiyordu. Burada o hatamız mevcut. Yine burada da ana çizgiler kalın, yardımcı çizgiler ince olması gerekiyordu. Bizim şu yayımız kalın olacaktı. Diğer yerler ince olacaktı ve burada kural hatası da var. Tam dikme indirdiği yerden itibaren o yayı çizmemiz gerekiyordu. Diğerine bakacak olursak dik açıyı 3 eşit parçaya bölünüz. Evet, burada gayet güzel yapmış öğrencimiz. Diğer yan taraftaki uygulamadaki öğrencimiz de yine burada çizimini güzel tamamlamış. Dik açının kollarını R20 mm yarıçaplı bir yay ile birleştirme konusunda da yine burada öğrencimiz yine güzel tamamlamış. Sadece şu yardımcı çizgileri yine biraz daha ince yapması gerekiyordu. Geniş açının açıortayını bulma konusunda da bir sıkıntımız yok. Burada hem yardımcı çizgiler ince olmuş hem ana çizgilerimiz kalın olmuş. Burada da bir kural hatamız yok. Fakat yan uygulamada hemen geniş açının kollarını R25 yarıçaplı bir yay ile birleştiriniz dediğimiz yerde bu yaylarımız aşırı kalın olmuş ve burada da M noktasından dikme inmemiz gerekirken orada bir kural hatası olmuş. Burada da yine yan uygulamamızda da R25 mm yarıçaplı yay ile birleştirme konusunda da yine M noktasından dikme indirerek şu noktaların belli edilmesi gerekiyordu. Ama kural olarak ana çizgiler kalın, yardımcı çizgiler ince kuralına uyulmuş. Genel olarak baktığımızda öğrencilerimizin yapmış olduğu hatalar ana çizgiler kalın, yardımcı çizgiler ince olur, yaylar ince olur kurallarına uymamalarıdır. Bir de doldururken norm yazı yazarak antetlerimizi doldurmamız gerekiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere.